Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle sizlerle buluşmaktan son derece mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Kırklareli Belediye Başkan Adayı Serdar Türker. Öncelikle sizin aracılığınızla değerli halkımıza selam ve saygılarımı iletiyorum. Bölgemizde istihdam çok kıymetli. Özellikle ekonomik anlamda bölgemize katkı sağlamak amacıyla Kırklareli Organize Sanayi Bölgemize Adana merkezli Apro Alüminyum firmasının sahipleri Kaynarcalı. Onları pandemi şartları olmasına rağmen Adana'da ziyaret ettik. Onları ikna ederek Kırklareli Sanayi Bölgesi'ne 250 kişinin çalıştığı Best Kale Civata firmasını getirdik. Bunun yanında 38 yıldır Kaynarca'da açılamayan bir tekstil firması vardı. Bu firma içinde ülkemizin çok önemli kuruluşlarından Koç Holding, Sabancı Holding ve Zorlu Tekstil gibi firmaları ziyaret ettik. Bu tekstil fabrikası da biliyorsunuz 4 Eylül tarihinde açıldı. Burada da şu an 150 vatandaşımız ekmek yiyor. Birçok sıkıntı var demedik. Devamlı sahada olduk. Mazeret üretmedik. Hiçbir zaman mazeretlerin ardına sığınmadık. Sürekli iş ve proje ürettik. İki dönem içerisinde Kaynarca'ya kazandırmış olduğumuz yatırımların toplam değeri yaklaşık 400 milyon lira. 23 personelimizi emekli ettik ve hiçbir çalışanımıza borcumuz bulunmamaktadır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Kırklareli bizim için çok önemli. Neden önemli? Kırklareli bizim sevdamız, Kırklareli bizim evimiz, Kırklareli bizim yuvamız. Kırklareli'de yaşayan bütün vatandaşlarımız kaliteli hizmet almak istiyor. Şu an gördüğümüz kadarıyla hizmet anlamında büyük eksiklikler var. Bunları biz çözeriz. Vizyonumuzla, bilgi birikimimizle, halkla olan diyaloglarımızla bunları da tespit ettik. Özellikle 35 ana projemiz var. Ben az önce de arz ettiğim gibi Kaynarca'da söz verip yapamadığımız hiçbir projemiz kalmadı. Hatta sözlerimizden fazlasını yaptık. Yine aynı şekilde Kırklareli'miz için belirlemiş olduğumuz çok önemli projeler var. Bunları da öncelikle arz etmek istiyorum. Özellikle Vilayet Meydanı projemiz, şehrin belli noktalarında akıllı kavşak uygulamaları. Biliyorsunuz bu akıllı kavşak uygulamaları özellikle şehir plancılığı diye bir meslek var. Bunlarla trafik uzmanı ekiplerle birlikte bilimsel ve teknolojik olarak çözülecek projeler. Yani bu akıllı kavşak uygulamaları ben yaptım, bu iş oldu denecek projeler değil. Daha sonra şehir içerisinde büyük sıkıntılara neden oluyor. Bunun ardından bakın 100 bin nüfuslu bir ilde yaşıyoruz. Bir adet dahi çocuk kreşi yok. Bakın çocuk kreşi bir adet dahi yok. Bizim 10 adet çocuk kreşi projemiz var. Yaşlı bakım evi Kaynarca'da yaptık. Yine yaşlı bakım evi projemiz var. Bunun yanında üniversite öğrencilerimiz hem ulaşım anlamında hem konaklama anlamında büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Onların ulaşım sorunlarını çözecek, onların barınma sorunlarını çözecek öğrenci yurtları projemiz var.
Aşevi projemiz var arkadaşlar. İlimizde gerçekten ekonomik anlamda, maddi anlamda sıkıntı yaşayan vatandaşlarımız var. Onlara aşeviyle büyük katkı sunacağımıza inanıyorum. Çünkü biz çalışmayı çok seviyoruz. Biz sürekli halkımızın içindeyiz. Kendimize ve ekibimize güveniyoruz. Ekibimizin içerisinde birbirinden kıymetli, çok değerli arkadaşlarımız var. Konusunda uzman, özellikle genç, genç arkadaşlarımız var. Eğitimli arkadaşlarımız var. Bilgi birikimi yüksek arkadaşlarımız var. Zaten Kırklareli'miz en güzeli hak ediyor. Bunu yapacak enerjimiz, bilgi birikimimiz, her şeyimiz ortada arkadaşlar. Yaptığımız işler yapacaklarımızın da teminatıdır. Kendimize her zaman çok güvendik. Ama Kırklareli halkımızın vicdanı, özellikle üyelerimizin sağduyusuna çok güveniyorum.